Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Fiyonklu bir bebek bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem erkek hem kız bebeklerinize uygulayabilirsiniz. Renk seçimini yaparak ona göre. Bunun için gerekli malzemelerim üç milimetre şişlerim var. Patiklik iplerim var. İki renkten oluşan, tek renkle de örebilirsiniz bu modeli. Gerçekten çok kolay. Sadece haroşa örgüden oluşuyor. İlk defa örgüye başlayacak olanların da mutlaka tercih etmesi gereken modeller arasında. Şimdi ilmek atarak örgümüze başlayalım. Tek şiş üzerine ilmek atıyorum. Atacağım ilmek miktarında şöyle ipimi bıraktım. Böyle ilmeklerimi şişime bu şekilde atıyorum. kırk dokuz adet ilmek atalım. İlmeklerimi bu şekilde şişime attım. Burası örgümün arka yüzü. Başlangıç ipim bu tarafta. İlk ilmeği her zaman örmeden diğer şişime alıyorum. Bir sonraki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar ters olarak örmeye devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Kenarlarım daha düzgün ortaya çıksın diye bunu düz ördüm. Örgümü çevirdim. Burası örgümün ön yüzü. Başlangıç ipim bu tarafta. Her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeğe gidince onu düz örüyorum. Aradaki ilmekleri ters örüyoruz. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Bu şekilde örmeye devam edelim. İlmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters olarak örelim ve toplamda on diş haroşa sırası yapalım. Evet, sıralarımı tamamladım ben. kırk dokuz adet ilmeğimle on diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzünden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu sıramda örgünün ön yüzünden ördükten sonra arka yüze geçiyorum ve beyaz rengimi artık burada bırakıyorum. Pembe rengimle devam edeceğim. Şöyle pembe rengimi düğümledim. Beyazı keselim. Şöyle bir kez daha düğüm yapabilirsiniz. Daha sıkı olur. Şimdi buradan sonra pembe rengime geçiş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Ve devam ediyorum. Yine haroşa örgüyü uyguluyorum. Yani ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters olarak örüyorum.
Böyle toplamda iki diş haroşa sırası da pembe rengimizle oluşturalım. Evet, bakın böyle iki diş haroşa sırası da pembe rengimle ördüm. Sıra sayımı on ikiye tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. on iki diş haroşa sırası ördüm. Şimdi örgümü üçe böleceğim ilmeklerimi. yirmi bu tarafa, yirmi bu tarafa, ortada dokuz tane kalacak. dokuz ilmek üzerinden git gel yaparak öreceğiz. Nasıl yapıyorum? Şimdi dokuz tane ilmeğimi yine aynı şekilde haroşa örgü kullanarak örüyorum. Bu şişime yirmi tane ilmeği alıyorum. Şöyle sayalım bakın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi tane ilmeğim burada şişimde. Şimdi ortadaki dokuz ilmeği örüyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanesini ördüm. Şimdi dokuzuncuyu öreceğim. Dokuzuncuyla buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters örüyorum. Sonrasında örgümü çeviriyorum. İlmekleri başa kadar gitmedim. Örgümü çevirdim. Bakın bu şekilde örgümü çevirdim. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğim burada şişimde. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi dokuzuncuyu öreceğim. Dokuzuncuyla buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Ve örgümü çevirdim. Bu dokuz ilmek üzerinden örmeye devam ediyoruz artık. İlmeklerimizi başa kadar örmüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Saysanız da olur burada, saymasanız da olur artık. Çünkü dokuzuncu ilmek yeri gayet belli oluyor. Diğer ilmeklerle arasında bakın böyle bayağı bir boşluk oluyor. Şöyle. Dokuzuncuyla buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Hem bu taraftan hem bu taraftan ilmekler eksilerek gidiyor. Böyle örmeye devam ediyoruz. Tekrar örgümü çevirdim. Buradaki ilmeklerimi örüyorum. Bu en son ilmekte buradan bir ilmek yanına alarak ters örüyorum. Böyle dokuz ilmek üzerinden örmeye devam edeceğiz. Buradaki buradaki ilmekler azalarak ilerleyecek. Burada da on iki, burada on iki, ortada dokuz ilmek kalana kadar devam edelim. Evet, bakın bu şekilde ortadaki dokuz ilmek üzerinden örerek ilerledim. Şöyle patiğimle de göstermek istiyorum. Şu kısmını yaptık. Şimdi on iki ilmek burada. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek ortada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek bu tarafta. Şimdi artık ilmeklerin tamamını öreceğiz. Şöyle ortadaki dokuz ilmeği örelim.
Son ilmeği de artık tek örüyoruz. Bunu ördüm. Burada buraya geçerken bir boşluk oluşuyor. Bunu engellemek için şöyle şuradan bir ilmek aldım. Bu ilmekle ikisini birlikte ördüm. Artma eksiltme yapmamış olduk. Şu aradaki boşluğu da önlemiş olduk. Şimdi devam edelim örmeye. Sıra sonuna kadar geldim. Yine haroşa örgüye devam ediyoruz. Şimdi arka yüzüne geçeceğiz örgünün. Arka yüzünde de yine ilmekleri örerek gelelim. Şuraya geldiğimizde bakın şurada direkt buraya geçince bir açıklık oluşuyor. O yüzden şuradan bir ilmek çıkarıp bu ilmekle ikisini birlikte ters örelim ki buradaki açıklığı önlemiş olalım. Şimdi kaç ilmeğim kaldı onu sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz üç tane ilmeğim kaldı. otuz üç ilmekle devam edeceğim. Toplamda kaç diş haroşa sırası örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı diş haroşa sırası örelim. yedinciyi örerken ilmeklerimizi kapatarak patiğimizin örgüsünü bitirelim. Sizler daha fazla örmek isterseniz daha fazla da örebilirsiniz. ikiye de katlayabilirsiniz bu kısmını daha çok örüp. Ben böyle kısa bıraktım. Şurada da bir fiyonkla süsleme yaptım. Şimdi sıraları tamamlayalım. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın şuradan itibaren örmeye başlamıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pembe sıraları sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra pembe renk oldu. Şimdi burada artık örgümün ön yüzündeyim. İlmekleri kapatacağım ve örgümü bitireceğim. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Böyle çok sıkı sıkıya bir kapatma yapmayalım. Böyle esneklik payı olsun. Çünkü burası ayağa giyilen kısmı. Rahat giyilmesi açısından son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı böyle şişimde. Şimdi ipimi biraz kısa keseceğim. Sadece şu kısmı dikmek için kullanacağım. Beyaz kısmı beyaz ipimle dikeceğim. Şöyle kestim. Şöyle ilmeğimizi çekelim. Şöyle sıkıştırdım. Tamamlamış olduğum patiğimin örgüsünü şöyle ikiye katlayıp dikeceğim artık bundan sonra. Bakın böyle. Şöyle tersinden dikelim.
Bu şekilde iç taraftaki ilmeklere batarak dikiyorum. Bakın böyle. Şöyle iç tarafta. Karşılıklı ilmekleri alıyorum. Böyle tamamlamış oldum. Patiğimi tersinden pembe kısmı dikimini tamamladım. Şu kısmını diktim. Şöyle göstereyim. Şimdi beyaz tarafında beyaz ipimi iğneme geçirip şu kısmını da dikeceğim. Patiğimin dikimini tamamladım. Şu an patiğimin dikimi bitti. Bitmiş hali bu şekilde. Şu fiyon kısmını ördüm ben. Burada da nasıl ördüm? on iki ilmek attım şişime. sekiz diş haroşa sırası ördüm. sekiz diş haroşa sırasından sonra ilmeklerimi kapatarak tamamladım. Sonrasında şu orta kısmını bularak oradan ip doladım şöyle. Bunu pembe renkle de yapabilirsiniz. Sonrasında böyle patiğime de sabitledim bakın. İğneyle bazı kısımlarından diktim sabit dursun diye. Fiyonkumu bu şekilde yaptım. Sizler dilerseniz daha farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenerek ve severek izlersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.